İsmim Ahmet Türkmen, 49 yaşındayım. İki çocuk babasıyım. Hollanda'dan geliyorum ve Hollanda'daki ve Avrupa'daki motor kulübü olan T-Bikers'ın üyelerinden birisiyim. Silk Road Rally ile beraber Moğolistan'a gitmeyi düşünüyorum. Benim neden katılmamın sebebi psikolojik ve bağımlılık sorunu hakkında insanları bilinçlendirmek amaçlı konuşmalar yapmak istiyorum. Ön yargıları konuşuyorum. Maddenin çeşitleri, ondan sonra bu madde nasıl, mesela diyelim ki insanlar, gençlerimizi nasıl kurtarabiliriz düşmemeleri için bu illetin içine. Annelerimizi, babalarımızı bilinçlendirmek amaçlı tabuları kırmaya çalışıyorum. Yani bağımlılık konusu hakkındaki tabular çok, önyargılar çok ve bu önyargıları konuşarak, kendi hikayemi paylaşarak insanlara yardım etmek istiyorum. Kitap da yazdım. Kitabımın ismi Tabu. Bağımlılık konusu hakkında kendi kültürümüzde, kendi yaşadıklarımı anlatıyorum. Ve Hollanda'da bu konu hakkında bayağı da yani bir ismim var. Bunu da ama Türkiye'ye, vatandaşlarımıza, başka insanlara aktarmak istiyorum. Her zaman için gençtir. Nasıl deniyorlar, ediyorlar. Bence gençlerden ziyade aileleri, annelerimizi, babalarımızı bu konu hakkında bilinçlendirirsek, maddenin ne olduğunu, bundan nasıl kullanıldığını bilinçlendirilirse daha faydalı olur diye düşünüyorum.